Ah İlyas Beyciğim, vah yavrum.
Ah!
Ah canım, aman.
Canım kardeşim! Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Ne oldu canım? Ölme sakın, ölme, ölme!
Yaşar değil mi?
Kendine geliyor, yaşıyor, şükürler olsun!
Yaşıyor!
Aman maşallah.
Ah, ah canım, ah, bir tanecik kardeşim!
Durunuz bakayım hanımlar, şöyle kaldıralım. Gel canım, gel.
Yavaş, hızlı gitmeyin, düşecek, yavaş olun!
Zeynep, koş şu kafesi kaldır çocuğum, koş.
Yavaş, dikkat edin! Aha!
Şu masaya yatıralım, masaya yatıralım.
Aa, aa, aa.
Vah yavrum.
Ah, ah, kardeşim,
Dur bakayım ben şimdi bir suni teneffüs yaptırırım ona. Evelallah.
Abla!
canım, bir tanecik kardeşim!
Allah. Allah.
Ablacığım, ne olur affettiğinizi söyleyin, affedin beni.
Allah. Allah. Allah.
Ben ölüyorum.
Ah, Allah korusun!
Dur, ölme, dur.
Söz verin bana. Beni affettiğinizi söyleyin. Affedin, affedin. Söz verin.
Affediyorum, söz, sakın ölme!
Sizler de affedin. Suçluyum.
Hayır.
Çok suçluyum. Huzur içinde ölmek istiyorum. Affedin. Affettiğinizi söyleyin, ne olur.
Söyleyin ne olur, affettiğinizi söyleyin!
Affettik, affettik. Tamamen affettik. Heh, üzülme.
Ölüyor, kardeşim ölüyor! Kardeşim ölüyor!
Ölmez, ölmez. Korkmayın, ölmez. İlyas Bey kardeşim, lütfen ölmeyiniz. Hadi ama. Bak herkes affetti. Ölmene gerek kalmadı. Hı? Tamam işte, iyileşiyor. Şimdi hepiniz dağılın, yalnız bırakın bizi. O kendi kendine iyileşir.
Nereden biliyorsunuz, siz doktor musunuz?
Hayır, veznedarım. Ama bu işlerden biraz anlarım. Hı? Hadi. Sen şimdi bu hasta halinle bizim ev sahibini de bulamazsın, değil mi?
Aa!
Ne oluyor?
İnna fetahna leke fethan mübina.
Sabah sabah bu ne rezalet?
Bağırma Nurtenciğim. Biliyorsun bu ev bizim evimiz değil.
Aa!
Ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek. La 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 la. Bir sevgi istiyorum. Ay! İmdat! Tuvalete de giremeyecek miyiz bu evde? Kapı çalınmadan girilir mi tuvalete? Bu ne biçim şey? Bu ne rezalet?
Ne oldu abla?
İnsan kendi evinde de rahat edemeyecek mi?
Dur ya, ne oldu ya?
Ay, boyun devrilsin İlyas!
Bu bizim oğlan.
Ne rezalet!
E, ablacığım tamam, tamam abla gel şöyle.
Kim bu insanlar?
Abla!
Demeyeceğim, söz verdim, yemin ettim!
Gel ablacığım, gel, ee, bak otur şöyle bakayım. Otur.
Kim oldukları umurumda değil.
Tabii.
Yalnız şunu bilmek istiyorum, kaç gün kalacaklar evimde?
Hı hı.
Kaç gün kalacağız bu evde?
Vallahi bilmiyorum ki hayatım. Anladığım kadarıyla bizim altmış bin lira gitti. Bir ev bulacağız. Hayırlısıyla başlayalım da şu işe.
İşmiş dinlemem, bulsunlar hemen bir ev, kurtulalım. Bu kadar yeter artık. Tamam mı? O kadar! Günaydın. Düşündüm ki yol yorgunusunuzdur. Sabahtan erken kalktım, her şeyi hazırladım. Bakıyorum, her şeyin yerini öğrenmişsiniz. Hadi sen de bırak şu manyaklığı da söyle gelsinler kahvaltıya.